Nihat Genç yazdı. Vahşiler, barbarlar, Siyonistler. Yahudiler bin iki yüz doksanda İngiltere'den kovuldu. bin üç yüz doksan altıda Fransa'dan kovuldular. bin dört yüz doksan ikide İspanya'dan kovuldular. Hatta yetmedi, Portekizliler Yahudileri Hindistan'da bulup orada bile katlettiler. Suçları yoktu. İsa'yı öldürmekle suçlanıyorlardı. Bankacılık ve tefecilik yapmakla suçlanıyorlardı. Gizli bir sözlü şeriat kitapları vardı, adı Talmud. Talmud'un sapıklıklarla dolu olmasıyla suçlanıyorlardı. Hristiyan çocukları öldürmekle suçlanıyorlardı. Hatta Avrupa'nın en büyük felaketi kara vebanın sorumlusu olmakla suçlanıyorlardı. Ve Avrupa tarihi Yahudilerin sinsi gizli işler çevirdiğine inanıyordu. Katledilmedikleri, aşağılanmadıkları ülke, tarih yoktur. Öyle ki bazı ülkelerde Yahudilerle konuşmak, selam vermek, temas etmek dahi yasaktı. Yahudiler şehir dışında girilmesi çıkılması yasak olan gettolarda yaşıyorlardı. Hakaret, aşağılanmak ve insan yerine koyulmamak ve siyasi yasaklar on sekizinci yüzyıla kadar sürdü. Exodus, sürgün, Mısır'dan çıkış demek. Holocaust, soykırım demek ve getto, Yahudi tarihinin en meşhur kelimeleridir. Yahudilerin insan vatandaş yerine koyulması Amerikan Anayasası ve Fransız İhtilali ile başlar. Cumhuriyetin yurttaşlık kavramı ve her yurttaşın eşit kabul edilmesiyle Batı tarihinde Yahudiler nihayet rahat nefes aldılar. Ancak feodaliteye, eski rejime karşı savaşan cumhuriyetçiler karşısında kralları destekliyorlardı. Ki ünlü Rothschild ailesi ilk büyük servetlerini Napolyon savaşlarında edinmiştir ve İngiliz krallarına bankacılık hizmeti vererek servetleriyle devletler üstü bir güç kazanmış ve bir de güç ve para üstüne efsane yaratmışlardır. Rothschild ailesinin bu büyük gizemli gücünü bin sekiz yüz ondan itibaren Avrupa mizahı alaya almıştır. Ve İkinci Dünya Savaşı'na kadar Yahudilerin sinsi ve büyük güçleri hep mizahın ve komplo teorilerinin konusu olmuştur. İki büyük dünya savaşı da insanlık tarihinde Yahudileri merkeze yerleştiren gelişmelere yol açmıştır. Birinci Dünya Savaşı sonrası, iki bin yıllık sürgün sonrası geri dönüp Filistin'e yerleşmeleri ve İkinci Dünya Savaşı Yahudileri Nazi suçlarının mağduriyetiyle Batı'nın siyaset ve medyasına hükmeden bir konuma yükseltmiş, mesela yüzyıllardır Batı zihnine yerleşmiş antisemitizm artık suç olmuştur. Filistin köylerini yakıp yıkan, katliamlar yapan Yahudiler hızla bu insanlık dışı görüntüyü gizlemek ve değiştirmek için kolları sıvar. Soykırım en yüksek edebi ve sinema diliyle ve görüntüyle ve siyasetle şüphesiz insanlığa anlatılmalıydı. Ancak soykırım filmlerini şimdi anlıyoruz ki kendi vahşetlerini gizlemek için bir araç olarak kullandılar.
bin dokuz yüz altmışlı yıllardan başlayarak İkinci Dünya Savaşı'nda yaşadıkları soykırım filmleriyle insanlık vicdanını ayaklandırdılar. Dünya kamuoyunu yanlarına almaya çalıştılar. Ki soykırım filmi çekmeyen bir yönetmenin Oscar alması ya da tanınmış şöhret olması bugün dahi mümkün değildir. Mesela üç beş sene önce dünyaca ünlü bizim de adamımız Danimarkalı yönetmen Lars von Trier, Cannes Film Festivali söyleşisinde şakayla karışık Hitler kelimesini kullanınca üstüne çullandılar ve yönetmene yasaklar getirdiler. Ve mesela özür dilemesine rağmen ünlü Cesur Yürek filminin Mel Gibson'ın dizi ve film çekmesine yasaklar getirdiler. Bu baskılar artık Batı'da yasa haline gelmiştir. Sanatçılar Yahudilerle ilgili sallapati ya da şakavari cümleler kuramazlar. Türkiye'de dahi uluslararası şöhreti olan hiçbir sanatçı İsrail devletini kınayamaz. Ödüllerinden, şöhretinden ve hatta Netflix'inden olur. İsrail-Arap savaşları yaşanıp Filistin toprakları uluslararası hukuku tanımadan işgal edilirken, dünyalılar sinemalarında Yahudilere İkinci Dünya Savaşı'nda yapılan vahşeti izliyor ve İsrail katliamlarını eleştiren herkesi antisemitizmle suçlayıp mahkum ediyorlar. İsrail devletinin kurulmasıyla artık Yahudilik değil, Siyonizm başa geçti. Yahudilik ve Siyonizm başka şeylerdir. Siyonizm, Yahudilerin artık ve her şeye rağmen bir devlet kurmasını isteyenler. Siyonistler Nazilerin altı milyon Yahudi'yi öldürdüğünü söyler. Ki altı milyon abartıdır diyen ilk kişi aşırı sağcı bir Fransız Jean-Marie Le Pen'dir. Sonra bugünlerde Fransız Ulusal Cephe'nin lideri olan kızı Marine Le Pen, Ulusal Cephe Kitle Partisi olmaya başlayınca babasının aşırı Yahudi düşmanlığını yumuşatmak zorunda kalmıştır. Komplo teorilerini uluslararası siyasete taşıyan evangelik harekettir. Evangelizmin özelliği hem Tevrat'ı eski ahit hem İncil'i yeni ahit tanımasıdır. Ve evangelistler Armageddon adında bir kıyamet savaşına inanırlar. Evangelist hareket Protestan Luteryan doğumludur ancak zamanla en sert sağcı Hristiyanlığa dönüşmüştür. Komplo teorilerine kapı açan gelişme ise Carter'dan başlayarak A B D başkanları Reagan, Bush yani bin dokuz yüz seksen sonrası Amerika dış politikasını evangelistlerin ele geçirmesidir. Armageddon şu meşhur Tanrı'yı kıyamete zorlamak anlamı taşıyor ki İran'ın Şii devleti de Mehdi'nin yaşadığına ve bugünlerde bir büyük kıyamet savaşıyla geleceğine inanıyor. Bizim Adnan Oktar Hoca da çocuk tecavüzünden tutuklanıp hapse girince o da Mehdiliğini artık açık hale aleni ilan etmeye başladı. iki bin yıldır süren bir din savaşından ki Mısır'dan çıkıp daha sonra Babil'e sürgün giden Yahudilerin yazdığı Tevrat'tan bahsediyoruz. Ki bilimsel arkeolojik çalışmalar Tevrat'ta geçen hikayelerin uydurma olduğunu söylüyor. Ki en önemlisi Kızıldeniz'in yarılmasıyla ilgili arkeolojik bir kanıt olmadığını ve daha nicesinin tarih, zaman, tapınak, coğrafyada kanıt bulunamadığını, yalan olduğunu söylüyor.
Ve etnik dini bir yapıdan bahsediyoruz. Yani Yahudi olunabilmesi için Yahudi bir anneden doğma şartı, Yahudileri sosyolojik olarak az bir nüfusa ve dar bir alana mahkum ediyor. Çünkü sosyoloji bize toplumların evlilikler yoluyla başka yapılar içinde eriyip karıştığını, geliştiğini ve yayıldığını, yani sosyalleştiğini söylüyor. Başkalarıyla evliliği reddeden dini etnik yapılarsa katılığını ilk günkü gibi muhafaza ediyor. Büyük açmaz sosyolojiden de ileride. Çünkü Yahudilerin Tevrat'taki tanrısı çok kıskanç bir tanrı. Yahudileri seçilmiş ırk yapan özel bir tanrı. Yani Tanrı'nın kimliği de Yahudilerin başka coğrafyalarda sosyalleşmelerine izin vermiyor. Sadece kendi kavmini düşünen, başka toplumların yaşadığı acıları, tanrılarını, insanlığını umursamayan bir tanrı. Yani başka tanrıların, dinlerin çocukları Yahudilerin sinirlerini bozuyor. Başkalarının tanrılarını hiç adam yerine koymuyorsanız modern anlamıyla devlet kuramazsınız. Çünkü her devlet birçok etnik ve dini yapı barındırır ve hepsinin hukuk karşısında eşitliği söz konusudur. İsrail devletini diğer devletlerden ayıran ve dünyayı başımıza yıkan fütursuzluğunun altında yatan, başka etnik ve dini yapıları, inançları gereği sindiremeyişleri ve yeniliklerle ulaşım, iletişim, sanayileşme, şehirleşme vesaire gelişen sosyolojiye ayak uyduramayan kapalı ve gizemli bir kavim, cemaat oluşları. İspanya'dan kovulduklarında kendilerine kapıyı Osmanlı açtı ve İkinci Dünya Savaşı öncesi Avrupa ülkeleri bile Yahudileri kabul etmezken yine kapılarını açan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ydi. Ancak o zamanlar mağdurdular ve bir İsrail devleti yoktu. Ki İsrail devleti ile Yahudiler bambaşka bir kimlik, ruh ve karaktere büründüler. Bütün insanlık bu sorunun cevabını arıyor. Soykırımdan kaçanlar nasıl olur da cellatları gibi soykırımcı kimliğine dönüşebiliyor? Yahudilerin askerlik yapması yasaktı. Bu yüzden ticaret ve bilime harcayacak bol boş zaman buldular. Ve Yahudilerin yurtları yoktu. Bu yüzden Yahudilerin yurdu mücevherleri oldu. Bütün dillerde tercümesi ve karşılığı olan elmas, yakut. Büyük bir maddi güç ve medya gücü ve istihbarat gücünü eline geçiren Siyonistler bugün insanlığın başına bela oldular. Uluslararası hukuk tanımıyorlar. Ahlak, vicdan, hoşgörü, uzlaşı hiç tanımıyorlar. Ve ele geçirdikleri tüm imkanları sadece kendi varlıkları için kullanıyor, istismar ediyor, manipüle ediyorlar. Bakın, Irak ve Suriye'ye savaşlar açıp parçalayan güçler Amerika ve İsrail'di. Ve bu süreçte milyonlar öldü ve on milyonlar vatansız kaldı. Göçmen karşıtı Amerika dahil Avrupa ülkeleri bütün dertlerini unutup anti-göçmen politikalarını en birincil siyaset haline getirdi.
Başta Türkiye, küçücük Lübnan bile, Ürdün vesaire bu insanlık faciasına çadırlar açtı, ülkelerini açtı. Avrupa çok az da olsa makul sayıda göçmen kabul etti. Ama İsrail bu insanlık faciasına seyirci kaldı. Hadi göçmen alması asla mümkün değil diyelim. Dolaylı bağış ve yardımlar ya da bu dramı paylaşan birkaç siyasi demeç dahi ağızlarından çıkmadı. Ve işgal ettikleri toprağı savunmaya çalışan milli cumhuriyetçi yapıları korkunç silahlar ve katliamlar ve istihbarat gücüyle parçalayan yine kendileri. Ve bugünkü IŞİD'i, Hamas'ı vesaire besleyen, büyüten kendileri. Ve ülkemizde Cumhuriyeti FETÖ'cülere ve cemaat ve tarikatlara parçalattıran kendileri. Ülkemizdeki milli ve İslami yapıları besleyen, fonlayan ve istihbaratları haline getiren kendileri. Ve o İsrail aklı, o İsrail devleti, dikkat edin konjonktüre göre kendi düşmanlarını kendi yarattı. Şimdi insanlığın inşa ettiği bütün evrensel ve hukuk kurumlarına savaş açtılar. Olacak şey değil, görülmüş hiç değil. Askerlerinin hukuk dışı katliamlarına, mazlum silahsız sivil demeden öldürmelerine dünyaya meydan okuyarak izin verdiler. İsrail devleti katlettikçe kendini küçülttü. Hukuk kural tanımadan işgal ettikçe dünyanın insanlığın nefretini kazandı. Ve bir yüzyıl, iki büyük dünya savaşı sonrası inşa edilmesi uğruna yüz milyonlarca insanın öldüğü iki büyük dünya savaşının ortaya zorunlu olarak çıkarttığı insanlık dersleri ve kurumlarını takmadıklarını ilan ediyorlar. Bu, bütün dünyaya meydan okumaktır. Bu, insanlık, uygarlık ve kurumlarını karşına almaktır. Bu soykırımcı olduğunu kendisinin ifşa ilan etmesidir. Sonuç, İnsanlık binlerce yıl Avrupa'da Yahudilere karşı tiksinti ve nefretin kökenlerini anlamaya çalışıyor. Bir millet binlerce yıl hemen her ülkede bu kadar aşağılanmayı, bu kadar insanlık dışı muameleyi hak etmiyordu diye on binlerce kitap yazıldı, film çekildi. Ancak İsrail devleti bu tarihsel ve kitlesel ve sürekliliği olan tiksinti ve nefreti şimdi kendi elleriyle kendi inşa ediyor. Orta Çağ karanlığına dahi hak verdirtiyor. Kıskanç tanrılarını, seçilmiş bir ırk oluşları, etnik dini bir yapıları ve güç ele geçirince Hitler'e benzemelerini ve katliamlarında durdurak, sınır, ahlak, hukuk tanımamalarını insanlık daha çok feryatlar, acılar içinde çaresizce konuşacak. İnsanlığı tarih hiç değişmemiş gibi, bunca bilim, bunca keşif, bunca ilerleme hiç olmamış gibi, bir uygarlık hiç yokmuş gibi iki bin yıl önceki husumetlerin, hurafelerin, deliliklerin içine sürüklediler. Ders çıkartması gereken içimizdeki tarikat ve cemaat yapılarıdır. Ders çıkartması gereken Mehdi Mesih inançlarıdır. Ders çıkartması gereken kendi kavmini, cemaatini herkesten üstün, evliya, mübarek, aziz, seçilmiş ve üstün görenlerdir.
Ders çıkartması gereken bir kutsanmış kişinin ağzına bakıp savaş kararları alan dini yapılardır. Ders çıkartması gereken herkese bir gözle bakmayıp din adına ahkam kesen siyaset yapanlardır. on kilometre karelik sivil savunmasız insanların başına altı günde altı bin bomba atacaksın. Afganistan'a, Irak'a, Suriye'ye keyfine göre yüz binlerce bombalar atacaksın. Ve sonra insanlık hukuku ve vicdan karşısında hesap vermeyeceksin. Çünkü hepsi dünyayı kendi tanrılarının yarattığına inanıyorlar ve hepsi kendilerinin evrenin hakiki sahibi olduklarına inanıyorlar. İnsanlık kurumları, yazarları, akademisyenleri, sanatçıları İsrail devletine, keyfine, ideolojisine, dini hurafelerine göre soykırım yapanlara karşı bir insanlık olduğunu er geç gösterecektir. Ve Rusya Ukrayna'ya saldırınca Çaykovski dinlemem, Dostoyevski okumam diyenler ve Rusya'yı uluslararası spor müsabakalarından men edenler neredeler? Büyük savaşların, büyük trajedilerin sonuçları bugünden görülmez. Ancak tarihin akışı İsrail devletinin önce vicdanlardan sonra siyasetten yavaş yavaş dışlanacağını göstermeye başlamıştır. Ve tarihin akışı Yahudileri tekrar Fransız İhtilali, Cumhuriyet öncesi aşağılandıkları getto dönemine İsrail devletinin pervasızlığıyla kendileri tarafından girmekte olduğunun işaretlerini vermiştir. Buna tarih felsefesi dersi derler. Cumhuriyet, hukuk, siyaset, uzlaşı, hoşgörü, demokrasi, insanlık, feryat tanımayan insanlık düşmanları geldikleri gettolara dönmek üzere. Bunca zenginlik ve medya ve istihbarat güçlerine rağmen bu sefer kendi gettolarını kendileri inşa ediyorlar. Başkalarıyla aynı evler, aynı şehirler içinde birleşme, sosyalleşme, oturma ve uygarlık ve ilerleme ve gelişme bilmeyenleri tarih, erimeyenleri, kaynaşmayanları tiksinti ve nefret ve uygarlık dışı dışarıda tutar. Demek ki Yahudilerin hiçbirimizin asla kabul etmediği, etmeyeceği insanlık dışı aşağılandığı gettolar insanlık için çok öğreticiymiş. Ben hukuk tanımam demek, büyük evrensel yasalar ortaya çıkartan, savaşlarda ölen milyonlarca insana, tarihin tüm bilim adamlarına, tüm hukuk adamlarına, tüm kültürüne ve uygarlığına meydan okumak demektir. Uygarlık sadece Amerika hiç değildir. Uygarlık, evrensel hukuk ve değerler tanımayan hiçbir dini, ideolojiyi meydan okumayı yanına bırakmadı. Er ya da geç asla bırakmayacak.